Gümüşhane'nin enerji deposu lezzeti, köme cevizli sucuk. Önce üzüm suyu kaynatılır, pekmeze dönüştürülür. İçine un ve nişasta eklenerek yoğun kıvamlı bir karışım hazırlanır. Bol cevizler ipe dizilir. Hazırlanan pekmezli karışıma batırılır ve güneşte kurumaya bırakılır. Bu işlem birkaç kez tekrarlanır, cevizler tatlı bir zırha bürünür ve karşınızda enerji deposu köme.
Malzemeler: beş yüz milim üzüm suyu, taze sıkılmış ya da hazır, iki yemek kaşığı buğday nişastası, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı toz şeker, isteğe bağlı, üzüm suyunun tatlılığına göre, yüz elli ila iki yüz gram ceviz içi, yarım ceviz parçaları, iki ila üç yemek kaşığı su, nişastayı açmak için.